Mustafa abi, bu da sizin.
Abi estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederim.
Hem programa katıldığınız için hem de belki bugünden sonra beni Twitter'da takip edeceğiniz için.
Tamam peki, çıkar çıkmaz telefonumu elime alır almaz takip et tuşuna basacağım.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Allah şükürler olsun. Çok şükür.
Elhamdülillah.
Elveda melveda dedik ama hamdolsun.
Elhamdülillah.
Allah kadrini kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Cenab-ı Hak şöyle alnımızın hakkıyla, yüzümüzün nuruyla önümüzdeki Ramazanlara bizi bir daha kavuştursun böyle inşallah.
Amin. Sıhhat afiyetle.
Amin inşallah.
Hastalara şifa, bütün dertli kardeşlerimize
Amin. Şöyle esaslı dua edecek biri lazım bize tam şu anda işte. Ezana kadar. Hocam bir dua eder misiniz bize?
işte bak bu gençlerden duayı dinleyelim.
Ben karışmıyorum yani. Mustafa sen edebilirsin kardeşim.
Ben mi edeyim hocam?
Hadi et bir dua, biz bir amin diyelim kardeşim.
Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Amin diyelim.
Ezana kadar. Haydi bismillah.
Peki tamam. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Arşın, ruhun, melaikenin, bütün varlığın, mevcudatın Rabbi olan Allah'ım. Varlığının yanında aciziyetimle sana sığınıyorum. Bizleri affet, bizleri
Amin.
Amin.
bağışla.
Amin.
Amin.
Hakikatimizi yaşamaktan, hakkel yakin olmaktan bizi perdeleyen her ne varsa bizlerden kaldır.
Amin.
Bu ayın feyziyle, bereketiyle bizleri nurlandır. Yüzümüzü her ne yana çevirirsek çevirelim, senin veçhinden gayrını görmeyecek bir müşahedeyi, bir yakini bizlere nasip et.
Amin.
Sen muhakkak ki samimiyetle edilen duaları geri çevirmezsin.
Amin.
Allah'ım Resulullah Efendimiz'i hakkıyla değerlendirmeyi nasip et. Bizlere bu ilmi paylaşan, bu ilmi açan herkesi rahmetle andık.
Amin.
İndinde sen makbul ve kabul et.
Amin. Amin.
Cezallahu anna seyyidina Muhammeden ma huve ehlü. Amin.
Bazen hakkıyla sükût da ibadettir, duadır.
Tefekkür.
Sükût gerek efendim, tefekkür edelim buyursun.
Tefekkür saatidir.
Eyvallah.
Sükût ve tefekkür ibadettir.
Eyvallah.
Tamamen doğrudur.